Öyle.
Boralo, Yüce Usta senin emrinde mi artık? Ne dersen yapıyor mu yani?
Evet. Bak bak burada gördün mü? Yüce Usta ne dersen yapıyor. Bak şimdi kafanı sallıyor Yüce Usta. Bak gördün mü? Bak kafasını sallıyor, gördün mü? Böyle bir artık bir korumam var yani. Buğra anlayacağın.
Şey Boralo, bu akşam ben randevum var da nöbeti Yüce Usta tutsa olur mu?
Vay, nereye randevun var Buğra'cığım?
Özel Boralo, özel ya. Bir kızla tanıştım da onu yemeğe çıkaracağım.
Ayıpsın oğlum ya. Tabii git git, Yüce Usta tutar nöbet. Neyse hadi Buğra'cığım, benim işim var, görüşürüz. Gel gel Yüce Usta gel.
Yaptınız, hallettiniz mi? Tövbe bismillahirrahmanirrahim kuzum, bu senin yanında mı gezecek hep böyle kuzum benim?
E tabi abi, bak artık Yüce Usta ben ne dersem yapıyor. Neyse şimdi dostlarım bakın. Geçen bölümde hatırlayanlar vardır, ekranda görüyorsunuz. Yüce Usta'yı yakaladığımız bir bölge vardı. Orada garip böyle bloklar ve totemler vardı. Garip gizemli. Ekranda şu an o bölgeyi görüyorsunuz. Şimdi o bölgeye Yüce Usta ile gideceğim. Ve o bölgede, o yüzden diyorum ki Cevdet abi, Yüce Usta beni sırtına alsın.
Vallahi çok iyi planmış kuzum. Adam hem ne dersen yapıyor hem de seni sırtında gezdirecek. Vallahi daha da iyisini bulamazsın kuzum benim.
Vallahi öyle abi. Yüce Usta beni hemen sırtına al. Hadi bakalım beni sırtına al. Allah Cevdet abi baksana. <laughs> Dostlarım Yüce Usta beni sırtına aldı.
Kuzum vallahi çok iyi hizmet ha, yemin billah. İnşallah bu adam düzelmez de kuzum. Hep sizin böyle kalır yani, böyle sizin dediklerinizi yapar kuzum benim.
Kontrol ediyorum, şuraya bakın. Adamın sırtına bindim. O bir de hızlı koşuyor ya bayağı. Ben bu kadar hızlı koştuğunu düşünmemiştim. Yardır Yüce Usta, yardır, zıpla. Zıpla. Aferin. Zıpla bir daha. Süpersin be. Nasıl dinliyor dostlarım, görüyor musunuz? İşte artık gün geldi. Yardır Yüce Usta, yardır, bastır, geldik bir noktadayız. Ve burada Yüce Usta'ya yakaladığımız yerde böyle garip bloklar vardı. Bakın onları şimdi size göstereceğim. Aynen bakın burası, gördünüz mü? Şu an burada birileri var mı? Yok. Dün Yüce Usta'yı burada mutant yapmıştım ben, dünkü videoyu izleyenler bilir. Ve şimdi bilerek buraya geldim çünkü bakın şu siyah blokların ne işe yaradığını merak ediyorum. Böyle kuru kafalı garip bloklar var. Ve Yüce Usta burada yakalandı ve burada bir şeylerle uğraşıyorlardı. Yani burada bir şey yapıyorlardı. Ne yaptıklarını bilmiyorum. Tamam Yüce Usta indir beni, aşağı indir beni. Tamam okey indim. Şimdi bak Yüce Usta, gidip bu siyah blokların hepsini bana kazıp getiriyorsun, tamam mı? Hadi bakalım yürü. Tek tek getiriyorsun. Ben kendimi riske atmayacağım dostlarım. Başıma bir iş alırım falan. O yüzden kazmak istemiyorum. Kır kır kır. Aa dur, blok düşmüyor. Dur. Aa bak şimşek çarpıyor, görüyor musunuz? Buraya gel, buraya gel. Buraya gel, şu kazmayı al gel. Gel gel oğlum gel. O bloklar düşmüyor Yüce Usta. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gel oğlum gel bak. Aa bak Yüce Usta beni sinirlendiriyorsun. Yavaş geliyorsun. Biraz daha hızlı gelmen lazım. Al bunu şimdi. Al bunu kazmayla kaz, tamam mı? Çünkü o bloklar düşmüyor yumrukla kazdığı zaman. Hah, kazmayı aldı eline. Hadi git bakalım şu siyah blokları kaz şimdi hadi. Naşlaş yürü. Biraz da ben Yüce Usta olayım ya. Yeter artık dostlarım. Yüce Usta yıllardır bana neler çektirdi. Aha. Bloğu yerden al oğlum. Bloğu yerden al. Bloğu yerden al. Dostlarım birazcık eğitmem lazım Yüce Usta'yı. Hah. Blokları yerden al. Tamam. Hepsini kaz tek tek şimdi. Hadi bekliyorum. Hepsini kaz hadi hadi. Bak her dostlarım bloğu kırdığında farkındaysanız şimşek çarpıyor. Demek ki bu bloklar özel bloklar yani değişik bloklar. Şimdi bu blokların ne anlama geldiğini araştıracağız. Eve götüreceğim bu blokları ve incelemeye alacağım. Device cihazımla, yani şu cihazımla bu blokları incelemeyi düşünüyorum. Yalnız bu beyin kontrol device'ı, bu işe yaramaz ama yani eve götürüp bu blokları inceleyeceğim. Çünkü Yüce Ustaların burada ne karıştırdığını merak ediyorum. Acaba bir savaşa mı hazırlanıyorlardı? Entity 3'te mi savaşacaklardı vesaire. Yorumlara sizler de fikirlerinizi yazın. Sizce bu bölge ne işe yarıyor? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Bunu kazması var ya yıllar sürer. Neyse dostlarım hepsini kazsın, ben sonra geleceğim.
Hah, sonunda bitir şu blokları şimdi. Bakalım bu blokların ismi falan neymiş dostlarım. Bunu merak ediyorum. Yüce Usta bu videoda benim kölem oldu yani. Ne istersem yaptırabiliyorum. Attır bakayım. İsimleri yazmıyor bakın dostlarım. 3 tane çizgi var. Bu blokları gerçekten merak etmedim değil. Yani büyük ihtimalle bir özelliği vardır ama bu özel... Ne oldu lan? Ha, Yüce Usta seni almaya geldiler galiba. Ha, ne diyorsun? Bir yanda mı acaba bunu yapan? Neyse dostlarım, Yüce Usta'yı yani sonuçta mutant yaptık. Şu anda benim kölem oldu. İlla Yüce Usta'nın da askerleri beni bulmaya gelecek yani. Yüce Usta'yı kurtarmaya çalışacak. Öyle bir şey olabilir. Bakın orada bayağı şimşekler çarpıyor şu anda. Takip et beni, gidiyoruz tamam. Bana biri saldırırsa direktman önüme geçip bana saldırıyorsun. Gel benimle. Gel benimle çabuk Yüce Usta, ben de gel. Ne oluyor lan orada? Gök delindi dostlarım orada. Bayağı şimşek çarpıyor. Gel gel takip et, gel Yüce Usta buraya gel. Dur bakalım orada kim var? Dikkatli olmakta fayda var dostlarım. Bir yanda falan direkt bak bayağı yakında çarpıyor şimşek. Orada bir şey var mı? Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika, orada bir şey var. Ne o? Tut Yüce Usta, tut şunu, tut tut tut, koş tut tut, hemen tut tut şunu, tut tut. Kim bu oğlum? Kesin dostlarım Yüce Usta'nın askerlerinden birisi uçuyor bir de. Tamam ben saldırmayacağım. Yüce Usta halletsin. Sonuçta Yüce Usta benim artık neyse. Tutsana Yüce Usta, niye bağırıyorsun? Tut diyorum, bağırma, tut. Bak kaçacak, tut tut. Tut kaçacak, tut, bak gidiyor. Onu yakalaman lazım. Tut diyorum, koş. Yok dostlarım dinlemiyor bak beni. Gerçekten sinirimi bozuyor. Yüce Usta beni dinlemiyor, delirtiyor beni yani. Tut diyorum onu ya, tut, ne kadar zor öldür, tut ya. Aha tuttu. Tuttu mu? Heh, bu kadar ya, tamam tut işte, tut dediğimi yap. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun onu Yüce Usta? Şuraya doğru fırlat. Fırlat onu şuraya doğru. Uçur onu, uçur. Bayağı yükseğe fırlat ama. Bayağı yükseğe fırlat. Bayağı yükseğe fırlat. Oy! Oha. Tamam süper. Niye beni dinlemiyorsun Yüce Usta? Sana 50 defa orada tut diye bağırıyorum, tutmuyorsun ya. Bak anlaşamayız böyle bak. Senin yani böyle anlaşamayız Yüce Usta. Dediğim şeyleri saniyesinde yapman lazım, haberin olsun. Saniyesinde yapman gerekiyor. Dur bakayım orada mı, yatıyor mu yerde? Nereye fırlattın ki onu? Bekle orada, bekle, çağırayım da buradan gidelim. Dostlarım bu bloklara bakın. Şu blokların ne olduğuna bakacağım. Bu blokların tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Ama bu bloklar özel bir blok belli yani. Normal bloğa benzemiyor. Bu blokları... Çabuk yanıma gel. Çabuk buraya gel Yüce Usta. Bak dediklerimi hızlı yapman lazım. Yanıma gel diyorum. Yanıma gel ne demek? Yanıma gel ne demek Yüce Usta? Aha geldi. Tamam beni sırtına al, hadi gidiyoruz buradan. Hemen gel şöyle sırtına al beni. Neyse artık köye dönebiliriz dostlarım. Yüce Usta beni sırtına aldığına göre artık onu ben yönlendiriyorum. Buradaki işimizi bitirdik. Ama şunu öğrenmiş olduk. Bakın buraya dostlarım biri daha geldi. Ve bu adam kim bilmiyoruz. Yüce Usta'nın büyük ihtimalle bir askeridir. Gelişmiş bir askeridir diye tahmin ediyorum. O da buraya gelmiş. Yani şu anda Konsey Kalesi'nde Yüce Usta'yı arıyor olabilirler. Bakalım bir yanda falan bizim köyümüze gelecek mi? Gelirse ne olacak? Bunları merak ediyorum. Eğer bakın benim nitroksin içmeme izin verirlerse, biliyorsunuz Yüce Usta bize bir şey yapmıştı, ekranda görüyorsunuz ve o yaptığı şeyden sonra lazer sıkmıştı böyle ve ben şu an nitroksin kullanamıyorum. Yani gözlerimi beyaz yapamıyorum çünkü Yüce Usta bunu engelledi. Ve şu anda bu çözülürse, bu durum düzelirse Yüce Usta'yı belki eski haline geri döndürebilirim. O da bir ihtimal yani, düşüneceğim bakalım. Neyse hadi köye gidelim. Şu anda eve dönüyorduk dostlarım da garip bir şeyle karşılaştık. Orada bir tane kırmızı bir kamyonet vardı. Bizimkiler mi onlar? Yo. Dur bakayım, göremiyorum ki tam olarak. Uzak bayağı bir. Hemen bir bağırsana bir Yüce Usta. Bağır bir. Heh, aynen bak şöyle bir ses çıkar bakayım bir. Kim bunlar? Alo hocam, kimsiniz siz? Ne işiniz var burada çarpık bordo mağarasının önünde? Size söylüyorum bak. Bak problem yaşarsınız bak. Yukarıdaki ben konuşuyorum ben. Bak problem. Aa bak bir de sıkıyor. Oğlum sen kime sıkıyorsun lan? Sen Yüce Usta vur. Yüce Usta vur, öleceğim.
Ölüyordum ha. Tamam, bunu indirdik. Tek vuruşta indirdik. Yüce Usta saldır hepsine, tamam mı? Şu an Yüce Usta'yı kontrol edebiliyorum dostlarım bu arada, bilginiz olsun. Yüce Usta'yı kontrol edebiliyorum. Şunları kırman lazım Yüce Usta. Kır şunları. Kır şunları Yüce Usta. Kır kır kır. Hah, kır şunları, kır kır. Şu blokları kırsana Yüce Usta. Hah, tamam bak böyle FPS'te de kır. Oğlum bu elime blok geldi lan, ne oluyor? Tamam, aldık bunları. Hadi Yüce Usta gir içeri de şu diğerlerini de yakalayalım oğlum. Ah, geliyor. Buradan geçemiyorum bu arada. Gel gel. Gel gel. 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 Oh, bunu da indirdim. Bayağı sert vuruyor dostlarım Yüce Usta. Şu an Yüce Usta'yı ben kontrol edebiliyorum sırtımda olduğum için ve bayağı hayvan gibi vuruyor. Buradan geçemiyorum yalnız. Dur şunları da kır Yüce Usta. Kır şunları da, bayağı hızlı kırıyor dostlarım. Var ya bir görseniz. Buradan geçemiyorum ki ya. Aha dur lan, ne oluyor? Oğlum Steve'e dönüştü. Burası buglanmış dostlarım. Aşağıda bir tane daha olması lazım. 3 kişilerdi. Bak orada bir isim etiketi var ama buradan geçemiyoruz ki dostlarım. Bir sıkıntı var. Heh tamam. Şunları da kır kır kır. Tamam geçtim burada. Oha! Oğlum seni bitiririm lan, seni bitiririm. Aa, buraya gel. Buraya gel. Tamam, bunu da indirdim. Kim dostlarım acaba bunlar? İlginç yani. Ne işleri var Çarpık Borolo'nun mağarasında? Onu çözemedim. Eğil şöyle aşağıya. Tamam oğlum, geçtik buradan Yüce Usta, adamsın. Hadi yürü gidiyoruz, tamam. Artık benim savaşmama bile gerek yok dostlarım. Yani rahat bir şekilde herkesi indirebiliyoruz Yüce Usta sayesinde. Benim savaşmama bile gerek yok derken aşağıya da düştük. Harika oldu, dur. Buradan çıkabilir miyiz Yüce Usta? Ulan Yüce Usta ile biraz hareket etmek zor dostlarım. Kolay değil yani. Biraz beni de anlayın. Mesela buradan zıplayamıyor falan filan. Heh tamam. Bunları aşağı koysam şöyle. Tamam. Buradan da şöyle çıksak. Okey tamam. Dışarıya çıkıyorum. Yalnız orada bir tane kırmızı kamyonet vardı. O kırmızı kamyoneti alacağım dostlarım. Hatta o kırmızı kamyoneti Cevdet abiye direktman hediye edebilirim. Neyse bir ara buraya gelelim. Bu çarpık boroloların mağarasında kimler takılıyor, ne oluyor, ne bitiyor bir öğrenelim yani. Bak şu kırmızı kamyonet tertemiz duruyor dostlarım. Durun bakayım bir kaputunu açayım. Aha motor da güzel. Bunların içinde ne var? Bunlar niye buradaki acaba ya? İlginç dostlarım, yorumlara teorilerinizi yazın. Ne var bunda? Oha! Bunlar hırsız falan mı acaba? Baksanıza, ya da maden avcısı falan bunlar. Kaç tane altın külçesi var? Yuh, demirlere bakın. Bunda ne var? Bunda da kırık taşlar var. Neyse bunlar burada kalsın şimdilik. Dur şu arabayı kapatayım şöyle bir. Kapat şunu Yüce Usta. Tamam bunu kapattık. Kaputu da kapat. İndir beni aşağı Yüce Usta. Heh, eyvallah Yüce Usta, dur bakayım şu arabaya bir bineyim. Kapatayım şu kapıyı da. Aa çalıştı galiba. Yüce Usta bak ne yapıyorsun biliyor musun? Beni arkamdan takip et, tamam mı? Ben bu arabayı Cevdet abiye hediye edeceğim dostlarım. Onun arabasını biliyorsunuz ki ben almıştım. Yani geçen bölümde Yüce Usta'yı mutant yapmak için bayıltmamız gerekiyordu. Ekranda görüyorsunuz Cevdet abi Yüce Usta'ya çarpmıştı. O yüzden de arabası pert oldu. Şimdi bu arabayı ona hediye edeceğim. Yüce Usta beni arkamdan takip et, tamam mı? Yavaş yavaş bak şimdi, yavaş yavaş sakin sakin beni takip et. Yalnız araba güzel ha. Bak dağ bayır dinlemiyor dostlarım, takır takır çıkıyor. Tam köyde vardık. Gel gel. Yüce Usta bak arkamda kalırsan sıkıntı yaşarız ha. Güzel güzel beni takip et. Bak arabayı da vurmak istemiyorum. Oha burası çukur olmaz. Buradan giremeyiz. Şuradan şöyle yukarıya atsan kendini, süper araba, süper süper. Arabayı bayağı beğendim bu arada. Tam arazi arabası dostlarım. Tam arazi arabası, güzel. Yeni bir arabamız oldu ya, öyle düşünün işte. Tamam bunu da hemen şuradan geçtik. Hemen köye gireceğim şimdi buradan, yavaş olmam lazım. Köye girdikten sonrası kolay. Köyde yolları yaptık da köyün dışına yol yapmadık. Yakında dostlarım köyün dışına da belediye başkanı olarak yol yapmam lazım. Yüce Usta'yı bekleyelim de dur. Yüce Usta! Yüce Usta geliyor musun? Aha geliyor be. Kral be. Gel gel Yüce Usta gel. Gel gel yardırıyorum gel. Gel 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 gel. Allah dur lan. X-ray şeyini kırdık. Şöyle bir buradan bir hemen böyle bir drift. Uy. Tamam sakin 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 sakin. Cevdet abi.
Cevdet abi neredesin? Allah, her şeyi de kırmasam iyiydi ama. Cevdet abi neredesin? Bak sana yeni araba getirdim Cevdet abi. Mükemmel bir araba getirdim sana. Tamam. Şuraya park edelim arabayı. İneyim şöyle arabadan da bir de. Tamamdır. Biraz ortalığı dağıttık ama. Yüce Usta bekle orada, tamam, biraz dinlen. Otur yere biraz dinlen, tamam mı? Çok takıldın oturdun. Oğlum burayı ben nasıl kırdım ya? Neyse burayı sonra hallederiz dostlarım. Her yeri kırmışım gerçekten. Her yeri kırmış. Otur yere Yüce Usta, otur yere biraz dinlen. Bu arabanın ışığı niye böyle yanıyor lan? Sinyali açık kalmış herhalde. Cevdet abi! Cevdet abi evde misin? Çabuk gel bak sana ne getirdim Cevdet abi. Dostlarım Cevdet abi bunu görünce mutlu olacak da gelmiyor ki. Acaba Yüce Usta'yı mı buldursam? Ama bu da ne kadar tatlı oturmuş. Bak. Aa geldi Cevdet abi.
Kuzum benim, ne yapıyorsun kuzum benim?
Abi niye kafa atıyorsun bana öküz gibi?
Ne yaptım kuzum ya? Böyle selamlaşayım dedim kuzum. Sana şey diyeceğim kuzum benim.
Abi sana diyeceğim, bana diyeceğin şeyi boş ver de bak sana araba aldım abi, bak gel. Bak gördün mü, sana pick up aldım abi. Araban yanmıştı ya geçen bölümde. Ben de sana o yüzden bir tane böyle bir araba alayım dedim. Nasıl?
Allah! Kuzum benim çok güzel bir araba kuzum. Allah senden razı olsun kuzum benim. Ben bunlarla yük taşırım kuzum. Büfeye malları taşırım kuzum benim. Çikolata, patates, domates hepsini taşırım kuzum benim.
Eyvallah abim eyvallah. Seni sevdiğimden dolayı gittim böyle güzel bir tane kırmızı pick-up buldum abi. Artık bu araba senin. Yani arabada ne kadar yakıt var falan bilmiyorum ama araba temiz yani. Hiçbir sıkıntı yok. Ben buraya kadar getirdim arabayı. Dağ bayır dinlemiyor abi. Yardırıyor geliyor, yardırıyor geliyor yani.
Ha kuzum çok güzelmiş de kuzum daha önemli bir konumuz var kuzum benim.
Daha önemli bir konumuz mu var? Ne var abi?
Ya bu Babi'nin anası var ya kuzum. Benim dükkanın karşısındaki boş dükkana mekan açtı.
Ne? Mekan mı açtı? Abi böyle elini kolunu sallayarak mekan açamaz ki. Önce benden ruhsat alması gerekiyor. Buranın belediye başkanı benim.
Sorma kuzum, ben konuşmaya çalıştım ama ben dinlemedi kuzum benim. Ben de böyle biraz tehlikeli bir tip diye de bulaşmayayım dedim. İstiyorsan sen bir konuş kuzum.
Konuşayım abi, öyle bir şey olmaz dostlarım. Biz o dükkanı Zoka abiye fırın olarak verecektik. Zoka abinin dükkanına konmuş. Gel abi gel gel hadi gel. Nerede? Lan içeriye ne yapmış öyle o dostlarım? Bu dükkanı kendi kendine nasıl doldurabilir? Böyle bir hakkı yok ki ya. Aa içeride. Ya hanım abla bak, babinin annesisin diye sana saygı gösteriyoruz da sen bu dükkana ne yaptın böyle? Bunlar ne abla ya? Kazan kazan çorba yapmışsın abla, bak bunlar böyle yapamazsın yani. Bu dükkanın önce bu dükkanın parasını ödemen gerekiyor. Ruhsatını vermen lazım. Yani sen bu köye gelip kafana göre at koşturamazsın. Bak babinin annesisin diye sana saygım var. Gerçekten sana saygım var. Ama bunu yapamazsın.
Çorba ister misin?
Ya çorba diyor, çıldıracağım ya. Şu konuşma cihazını sökün abi şundan. Vallahi çıldıracağım ya.
Kuzum ben bir de bir kaşık çorba içtim kuzum, bir tas çorba içtim. Vallahi çorbası güzel ama.
Ya ben sen de işte hadi dükkanına git abi. Yürü vallahi benim sinirim bozuldu oluyor. Gerçekten sinirim bozuluyor. Dükkanına git abi ya. Çorba güzel diyor hala daha ya. Çorba mı kaldı ya? Bak hanım ablacığım, bak güzel ablacığım, bak can ablacığım. Bak şimdi beni dinle, tamam mı? Bak bu dükkan için ruhsat alman lazım benden. Ruhsat alman gerekiyor. Buranın belediye başkanı benim, tamam mı? Ayrıca buranın parasını da ödemen lazım. Yani babinin annesisin diye sana saygı gösteriyorum. Ama yaptığın çok ayıp. O yüzden senden rica ediyorum, bu dükkanı boşaltır mısın? Bu dükkanı başka bir ben bu köyde yaşayan birisine vermiştim. O buraya fırın açacaktı.
Çorba ister misin yavrum?
Hala çorba ister misin diyor.